Şeyler diyor.
Nerede geliyor uzaylı? Aa, Asel! Ayağın geliyor. Uzaylı geliyor. Asel, bunlar nereden geldi? Gökten mi geldiler yoksa? Asel, kardeşinin elini tut. Tut Azem. Azem bekle.
Diyor.
Nerede? Ay Asel. Asel, Asel hadi yürü. Ay Asel, hem de 2-3 taneler Asel. Hadi yürü.
Hadi böyle hadi.
5 tane mi?
Hadi
Ay kedi.
Didi dedi. Uzaylı dedi.
Uzaylılar kedi de alır, gel. Koş.
Ada dedi.
Ay Ayzoş. Yürü.
Didi
Azem koş.
Burada.
Nerede? Ay Asel koş. Azem koş. Ay. Ay Asel bak. Gökte de uzaylı var. Bak Asel. Asel bak, uzaylılar. Asel. Ay Asel geliyorlar. Hadi aç kapıyı çabuk. Azem çabuk Azem. Yürü. Hadi kapat kapıyı Asel. Geliyor mu Asel? Ay Asel, Asel geliyorlar. Koş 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 koş. Azem koş. Koş Azem koş. Asel çabuk kapıyı kapat, çabuk kapıyı. Gelin buraya hadi. Koş Azem koş. Basın asansöre basın.
Ay burada.
Ay Asel. Kapı açılacak şimdi hadi. Uzaylılar kapıyı açabilir biliyorsun değil mi Asuş?
Ay burada dedi.
Asel bize zarar verecekler. İnşallah kapıyı açmazlar Asel. Hemen eve girmemiz lazım Asel, çabuk. Hadi. Hadi yürü. Yürü yürü yürü. Aç abla da aç. Aç kapıyı yeri.
Ama bu şeye geldi.
Bizim nasıl arabalarımız varsa uzaylıların da kendi arabaları var, araçları var. Evet anneciğim, düşüyorlar. Kurtulduk sizden.
Evet, dur. Me gidiyorum.
Hadi. Hadi içeri gidelim bakalım. Yürüyün bakalım. Kurtulduk uzaylılardan.
Evet.
Kurtulduk Azem. Bay bay yap Azem. Bay bay. Bay bay. Ne oldu? Baba nerede Azem? Uzaylılar gitti Azem.